Değerli arkadaşlar, bugün on bir Mayıs iki bin yirmi bir, ben Tekmanlı Profesör Doktor Doktor Ümit Yazıcıoğlu sizlere Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili yapmış olduğu o son üç video nedeniyle siyasi ve hukuki analizlerimi anlatmaya çalışmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Sedat Peker'in iddiaları çok vahim ve videolardaki açıklamaları hukuken irdelendiğinde resmen suç duyurusudur düşüncesindeyim. Onun videolarındaki iddiaları nedeniyle vatandaşlarımızın devlete olan itimatları azalmaya başlıyor kanaatindeyim. Acaba Sedat Peker'i bu açıklamalara iten ana sebepler ne? Neden o bu açıklamaları yapıyor? Bu soruya devletin cevap bulması gerekir düşüncesindeyim. Çünkü ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Ülkemiz toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Dolayısıyla hukuk devleti olan ülkemizde Sedat Peker gibi şahısların da yapmış olduğu iddialar ciddiye alınmalı ve bu konuda soruşturma makamları gereğini yapıyordur, yapmalı kanaatindeyim. Onun iddialarında sanki devlet bu olaylara göz yumuyor iması var. Bir genç kız Elazığ'da öldürülmüş veyahut intihar etmiş veya bir iş adamının malının üzerine çökülmüş. Eğer onun bu iddiaları doğruysa hadiselerin aydınlanmasını vatandaşlarımız soruşturma makamlarından beklemektedir düşüncesindeyim. Değerli arkadaşlar, eğer o iddialar doğru değilse, eğer yalan söylüyorsa bu olaylarla ilgili bu konuma, bu konuları gündeme getiren kişilerin gerçekleri çarptırarak bir yerde devleti, bir yerde kişileri zan altında bırakması gibi bir sonuç ortaya çıkmaktadır ki bu sonuçta cezasız bırakılmamalıdır. Çünkü ülkemizde hiçbir insan iftiraya maruz kalmamalıdır. İftira edenler de hukuken cezalandırılmalıdır düşüncesindeyim. Dolayısıyla hakikatlerin hukuken ortaya çıkarılması lazım. Çünkü geçmişteki ihlaller hakkında doğru bilgi sahibi olmadan bir toplumun bu ihlallerin tekrar etmesini engellemesi zordur. Dolayısıyla bu ve benzeri konuları araştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Hakikatleri Araştırma Komisyonu kurulmalıdır düşüncesindeyim. Hakikatleri Araştırma Komisyonu gerçek anlamıyla bir iyileşme ve uzlaşma sağlamak amacıyla faillerin cezasız bırakılmasının önüne geçmek, şiddet döngüsünü kırmak, insan hakları ihlallerinin hem mağdurlarının hem de faillerinin kendi hikaye, hikayelerini, kendi meselelerini anlatabilmeleri için bir forum oluşturmak ve geçmişin net bir resmini elde etmek için kurulmalıdır düşüncesindeyim.
Zira demin de belirttiğim gibi ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Ülkemiz bazı Afrika ülkelerinde olduğu gibi hukuktan mahrum bir devlet değildir. Dolayısıyla devlet ile vatandaş arasında sağlıklı bir ilişkinin kurulabilmesi için güven en temel unsurlardan birisidir. Devletin vatandaşa, vatandaşın da devlete ne kadar güven duyduğu veya güven duyması için gerekli faktörlerin neler olduğunun bilinmesi devlet ile vatandaş arasındaki ilişkinin daha sağlıklı bir zeminde yürümesini sağlayacaktır. Bu bağlamda değerli arkadaşlar, devlete ve onun kurumlarına duyulan güven düzeyi kurumların meşruiyet algısını olumlu ya da olumsuz yönde ülkemizde etkilemektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ülkemiz jandarmasının adli görevleri işlenmiş suçlarla ilgili olarak kanunlarda belirtilen işlemleri yapmak ve bunlara ilişkin adli hizmetleri yerine getirmektir. Hukuk devletinin birden çok tanımı olmakla beraber en temel tanımı faaliyetlerinde hukuk kurallarına bağlı olan, vatandaşlarına hukuk güvenliği sağlayan, yönetimde keyfiliğin egemen olmamasını sağlayan ve kendisini hukukla sınırlayan devlet anlayışı ve yapısı çerçevesinde yönetenler ve yönetilenler arasında kurulması zorunlu hale gelen bir iletişim köprüsü görevini üstlenmektedir. Söz konusu anlayış çerçevesinde kurumların aktarmak istedikleri mesajlar doğru, şeffaf ve tutarlı bir biçimde yorumlanarak vatandaşa ulaştırılmalıdır. Sedat Peker'in kamu görevlileri ve siyasetçileri hedef alan o son üç videolarındaki açıklamaları, iddiaları çok vahimdir.
Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulup Kazakistan uyruklu merhume rahmetli Yeldana Kahraman hadisesi detaylı olarak araştırılmalı, sonuçtan kamuoyu bilgilendirilmelidir. Muhalefetin görevi ülkemizde bu an için bu konuda parlamentoda bir komisyonun kurulması için gerekeni yapmasıdır, gerekli adımı atmasıdır. Bunu da iktidarın A'dan Z'ye desteklemesi gerekir diye düşünüyorum Tekmanlı bir bilim adamı olarak. Zira bu ve benzeri açıklamaların nedeniyle Türkiye'de vatandaş nezdinde devlete duyulan güven de oldukça düşük seviyelere düşmektedir. Yani Sedat Peker ve onun gibilerinin bu açıklamalarıyla vatandaşın devlete, hukuk sistemine olan güveni sarsılmaktadır. Vatandaş gözünde güven duyulan kurumlar bazında değerlendirildiğinde geçmişte güven düzeyi açısından oldukça yüksek sıralarda bulunan kurumlar puan kaybederek aşağı sıralara inmiş. Bunun yerine geçmişte güven skalasında orta ve alt düzeylerde olan kurumlar puanlarını artırarak ön sıralara çıkmışlardır. Sedat Peker'in yayınlamış olduğu son üç videoyu birkaç kez bizzat kendim izledim, dinledim ve onun konuşmasını analiz etmek için çalışma ekibimden bir psikoloğa onun mimik hareketlerini, yani onun bu konuda doğruyu söyleyip söyleyemediğine dair psikolojiksel bir analiz yapmasını rica ettim. Elde ettiğimiz veri ve sonuçlar şudur. Sedat Peker'in açıklamaları yalan söyleyen bir insanın yapabileceği bir şey değil. Fakat onun bu açıklamalarına benim gibi bilim adamlarının mesafeli durması ise zaruridir. Hepimizin bu tip açıklamalara karşı mesafeli durmamız gerekir. Sonuçta o bir organize suç örgütü iddiasıyla yargılanmış, cezalar almış, serbest bırakılmış bir isimden bahsediyoruz. Ne kadar doğru söylediğini, ne kadar yalan söylediğini ise bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şu, kamuoyunda kulaktan kulağa fısıltıyla dolaşan birçok konuyu Sedat Peker anlatmaya başladı. Ve bu anlatımlarıyla sanki birileriyle bir pazarlık halinde anlatmaya başlıyor. Birilerini hedef alıyor. Yeldana Kahraman yirmi bir yaşında bir gazeteci. Elazığ'da birisiyle bir röportaj yaptıktan bir gün sonra evinde ölü olarak bulunmuş. Yeldane Kahraman'ın şüpheli ölümü hukuk devleti olan ülkemizde aydınlanmalıdır. Ülkemizin savcıları bu konunun üzerine tekrar gideceklerini, bu konuyu araştıracaklarını ben inanıyorum. Çünkü ülkemizdeki savcıların görevi ihbar, şikayet ya da farklı bir kanal aracılığı ile kanuna aykırı bir durum tespit ettiği zaman konuyu hukuk çerçevesinde inceleyip araştırma ve soruşturma yapan kişilerdir. Savcılarımız kanunlarda kamu davası açılmasının gerekli olduğu durumlarda şikayet olmasa dahi araştırma ve soruşturma yapabilir. Dolayısıyla ülkemizde görevlerini icra eden değerli Cumhuriyet savcılarımızın Sedat Peker'in o videolarındaki açıklamalarıyla ilgili bir soruşturma başlattıkları, soruşturma işlemlerinin düzgün bir biçimde gerçekleştirilmesi ve susuzluk karinesinin uygulanması nedeniyle soruşturmanın soruşturma makamları vasıtasıyla gizlilikle yürütüldüğü düşüncesindeyim. Hakim, savcı, tanık, bilirkişi gibi yapılan usul işlemini ne katılan kimseler soruşturmanın gizliliğine uymakla yükümlüdürler. Dolayısıyla ülkemizin savcılarının bu konuda soruşturma yaptıklarına ben yine Tekmanlı bir bilim insanı olarak inanıyorum. Çünkü ülkemiz bir hukuk devletidir. Savcılarımız da bu iddiaları ciddiye alıp gerekli soruşturmayı yapıyorlardır, yapacaklardır düşüncesindeyim. Basın mensupları ise esasen soruşturma işlemine katılan kişilerden olmamakla beraber basın kanununun on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrası uyarınca belli ölçüde gizlilik yükümü altına alınmışlardır. Soruşturmanın gizliliğini ihlal eden fiiller Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen beşinci ve Basın Kanunu'nun on dokuza birinci maddeleri gereğince suç olarak öngörülmüştür. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Sedat Peker'in yayınladığı, dolayısıyla değerli arkadaşlar, Sedat Peker'in yayınladığı o üç videodaki açıklamalarında suçladığı veya zan altında bırakmaya çalıştığı o kişilerin onun o iddialarıyla ilgili açıklama yapmaları gereklidir diye düşünüyorum. Çünkü eğer bir olay, bir durum veya beyana karşı herhangi bir karşı ses çıkarılmıyor ise bunun anlamı bu olay, durum veya beyana, beyanı onaylamaktır. Yani sükût ikrarın belirtisidir. Dolayısıyla Sedat Peker'in suçladığı şahısların açıklama yapmaları doğru olur diye düşün, e, düşüncesindeyim. Yoksa Sedat Peker'in açıklamalarını ciddiye almıyorum, dolayısıyla cevap vermiyorum mealindeki tavır almakla bu mesele, bu iddialar, bu kir bertaraf edilemez. Dolayısıyla bir açıklama yapılmasında fayda var düşüncesindeyim. Zira herhangi bir şüpheli hukuken eğer aynı soruşturmada birden fazla şüpheli varsa sadece diğer şüphelilerle ilgili olarak yapılan soruşturma işlemlerini gizli tutmakla yükümlü olup kendiyle ilgili olarak yapılan soruşturma işlemlerini açıklayabilir. Aynı şekilde müdafi de sadece kendi müvekkiliyle ilgili olarak yapılmış soruşturma işlemlerini açıklama hakkına sahiptir. Dolayısıyla en azından avukatlarınızın sizler adına bir açıklama yapmasında ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmesinde hepimiz için aydınlanma olur. Hepimiz o zaman gerçekleri öğreniriz. Dolayısıyla e, sevmediğimiz, saymadığımız Sedat Peker'e sizlerin cevap vermesi gerekir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, burası Güney Kore'nin başkenti Seul. Ben sizlere çalışma odamdan hitap ettim. Beni dinlediğiniz için hepinize en derin saygı ve selamlarımı sunarım. Ben Tekmanlı Profesör Doktor Doktor Ümit Yazıcıoğlu. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. En derin saygı ve hürmetle.